Hocam şey yapsın.
Değerli misafirler, Üç Piramit İnşaat tarafından yapımı gerçekleştirilen Dürdane Sultan Camii'nin açılış törenine öncelikle hoş geldiniz. Açılış Üç Piramit ailesi adına Muammer Bey ve ailesi, aynı zamanda Dalaman Belediye Başkanımız Sayın Sezer DURMUŞ tarafından kurdele kesimi yapılacaktır. Ardından içeriye geçip Kur'an tilavetiyle tören konuşmaları, ardından kapanış duasıyla törenimiz sona erecektir. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bölgemize güzel hizmetler yapmaya devam ediyor Muammer abi ve ailesi. Biz kendisinden çok memnunuz. İnşallah önümüzdeki dönemde de bizim dönemimizde de güzel projelere birlikte imza atacağız. Bu başlangıç olsun. İlçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu güzel etkinliğe öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Burada Allah'ın evinde, Allah'ın mabedinde bir açılış gerçekleştirilecek. Bu güzel açılış öncesinde günün anlam ve önemine uygun olarak Kur'an-ı Kerim tilaveti yapılacaktır. Kur'an-ı Kerim tilavetini TİGEM Camii müezzini Muhammed Fatih TOPRAK gerçekleştirecek. Ardından konuşmalar devam edecek. Programımızın sonunda da kapanış duası olacak.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Hoş geldiniz. Bu güzel Kur'an tilaveti için hocamıza teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer Muammer ağabeyimiz aile adına konuşmasını şahsıma tevdi etti. Ben bundan onur duyarım. Onur da duydum, kendisine iletmiştim. Aile adına kısa bir konuşmanın ardından protokol konuşmalarına devam edeceğiz. Muammer abiyle sohbetimiz sırasında bundan yaklaşık 1,5 yıl önce böyle bir hayalinden söz etmişti. Belki kendisi bile hatırlamaz. Çok da mutlu olmuştum böyle bir hayalden ve şu anda bu hayalin gerçekleştiğini görüyoruz. Hepimiz buradayız. Hayaller gerçeğe dönüştü. Muammer abiden de Allah razı olsun bu güzel hizmetinden dolayı. Camiler, mescitlerin geçmişi, atası Kuba Mescidi. Kuba Mescidi ile başlayan bu yolculuk, tabii ki Peygamber Efendimiz zamanında diğer mescitlerle imar edildi. Günümüze kadar gelene dek önemli bir mesafe kat etti. Nüfus arttıkça devasa yapılar Osmanlı döneminde zirveye çıktı. Sultanahmet, Süleymaniye gibi hala hizmet veren 700 yılı aşkın devasa camilerimiz, eserlerimizle tabii ki milletçe gurur duyuyoruz. Cenab-ı Allah Tevbe Suresi 18. ayetinde bize bir müjde veriyor. İzninizle bunu okuyacağım, bu ayeti. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve sadece Allah'tan korkan kimseler imar eder. İşte doğru yola ermişlerden olanlar bunlardır, diyor Cenab-ı Allah ayetinde. Alemlerin Sultanı Peygamber Efendimizin de bu konuda önemli bir sözü var. Kim Allah'ın rızasını dileyerek bir mescit bina ederse, Allah da onun için cennette benzer bir köşk, bir saray verir. Buradan da ne kadar önemli bir hayır olduğunu, iş insanı, hayırsever Muammer abimizin bu hayalinin gerçeğe dönüştüğünü ve bu hizmetin müjdesinin de hem Allah Zülcelal Hazretleri hem de Peygamber Efendimiz tarafından müjdelendiğini vurgulamakta bir kez daha fayda var. Konunun bir de sadakayı cariye boyutu var. Sadakayı cariyede Peygamber Efendimiz şöyle özetliyor. Öldükten sonra amel defteri üç şey için kapanmıyor.
Bir tanesi faydası devam eden hizmetler. Cami, yol, köprü inşaatı, köprü yapımı, sebil, su getirilmesi filan. Bunlardan en önemlisi de işte bunlardan bir tanesi de cami. Bir diğeri faydalanılan ilim sahibi. Sonuncusu da annesi babası için vefat ettikten sonra dua eden hayırlı evlat. Bunlar sadaka-i cariye kapsamında değerlendiriliyor. İşte bunlardan birisi de cami. Öldükten sonra amel defteri kapanmıyor. İnsanlığın hizmetinde olan bu camiye giriş çıkışlar olduğu sürece sevap olarak amel defterinde kaydediliyor. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Tabii ki camilerimiz sadece ibadet edilen mekanlar da değil elbette. Camilerimiz aynı zamanda bilgi, sevgi, kültür, istişare mekanı. Hocalarımız namaza davet ettiğinde der ki, safları sıklaştıralım. Safların sıklaştırılması hangi anlama geliyor aynı zamanda biliyor musunuz? Omuzlar birbirine değiyor. Hani bizde bir söz var ya, omuz omuza başardık, el ele başardık gibi adeta. İşte o omuzlar birbirine değerek dayanışmayı simgeliyor ve ibadet dayanışma içerisinde gerçekleşiyor. Safların sıklaştırılması camilerde ibadete dönüşüyor. O ibadet de Allah'ın rızası için omuz omuza yapılıyor. Bir başka boyutu camilerde, hutbelerde, minberlerde, vaazlarda insanlığın güzel, sevgi dolu, adaletli davranmaları için nasihatler veriliyor. Hocalarımıza bazı hususlarda istişareler soruluyor, istişareler yapılıyor, bilgiler ediniliyor. Yani kültür evi, bilgi edinme evi aynı zamanda ibadetin yanı sıra. Bir de işin milli boyutu var. Bunlar dini boyutuydu elbette. Milli boyutuna gelince o kadar önemli, o kadar anlamlı sözler var ki. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy bunu öyle güzel izah etmiş ki dizelerinde. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
İşin bir dini boyutu vardı, şimdi de milli boyutu. Akif öyle güzel ifade etmiş ki dini boyutuyla milli boyutunu bir potada eritmiş ve camilerin sadece ibadet yeri olmadığını, aynı zamanda milli sembol olduğunu dile getirmiş. Camilerin ezanı. Dolayısıyla bu güzel eser burada Üç Piramit İnşaat, hayırsever iş insanı Muammer Küçük Beyefendi ve ailesi tarafından burada inşa edildi. Sizler adına, hepiniz adına kendisine burada teşekkür etmekten onur duyuyorum. Cenab-ı Allah sevap hanelerine bolca işlesin ve Muammer Bey ve ailesine Rabbim her zorunu kolay eylesin ve burada son derece güzel, son derece ulvi, kutsal ibadetler icra edilsin. Az önce de belirttiğim gibi bir o kadar da güzel, doğru, dürüst, ahlaklı istişareler inşallah burada gerçekleşir. Allah'ın bu evini inşallah Rabbim Cenab-ı Allah yaptırandan Allah razı olsun, hayırlı kılsın ve gelecekte de nice güzel, kutsal hizmetler vermeye devam etsin diyor. Muammer Bey ve ailesine teşekkür ediyoruz. Şimdi de protokol konuşmalarını yapmak üzere Dalaman Belediye Başkanımız Sayın Sezer Durmuş'u konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Kıymetli dostlar, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepinizi Allah'ın evine hoş geldiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ben Muammer abime böyle bir eser kazandırdığı için ilçemize, kendisine ve ailesine çok teşekkür ediyorum. İnşallah burada daha güzel işler birlikte yapmayı bizlere de nasip eder kendisiyle beraber. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun ilçemize.
Bana da bir not iletildi. Size ben de ileteyim. Dalaman Kaymakamımız mazereti dolayısıyla bir toplantısı dolayısıyla katılamamışlar. Ancak hayırlı olsun dileklerini, selamlarını iletmiştir. Ben de aracılık edeyim buna. Evet, şimdi konuşmaların ardından kapanış duamıza geldi sıra. Dalaman İlçe Müftülüğü uzman vaizi Musa Tokcan Beyefendi'yi duasını yapmak üzere davet ediyoruz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. Ve gfir lena zunubena bi Ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allah'ım bu güzel mekanda sana tertemiz duygularla eksilmeyip artan, huzurundan geri çevrilmeyip kabul edilen sayısız hamd ile hamd ediyor. Hamdimizi, şükrümüzü, yalvarışımızı, yakarışımızı kabul eyle. Gafur ve gaffar olan, günahları bağışlayan Yüce Rabbimiz, bu hayat yolculuğumuzda günahlarımızı bağışla. Sen settarul guyubsun, kusurları örtensin, kusurlarımızı ört ya Rabbi. Bizlere bu dünya hayatında da ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri, ailemizi ve tüm inananları bağışla ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bu açılışını gerçekleştireceğimiz güzel yapıyı, Beytullah'ın bir şubesi olan bu mescidimizi, camimizi Dalaman için hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu yapıyı ve diğerlerini, kurumlarımızı her türlü görünen, görünmeyen afetlerden, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde kıyamet günü Arş-ı Ala'nın gölgesinde gölgelenecek 7 sınıftan bahsediyor. Bunlardan biri de kalbi mescitlere bağlı olan kişi. Ya Rabbi bizleri kalbi mescitlere bağlı olanlardan eyle. Gönüllerimizi, kalplerimizi camilere yönelt Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bu güzel eseri Dalaman için Dalaman'ımıza kazandıran, başta Muammer abi olmak üzere bu esere katkı sunan, maddi olarak, manevi olarak destek olan her kim varsa onlardan razı ol ya Rabbi. Geçmişlerine ve geçmişlerimize rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Bu güzel eseri kazandıran kardeşlerimize sağlık, afiyet lütfeyle Allah'ım. Bizlere bu konuda en güzel örnek olan bu kardeşimizin ve bu kardeşlerimizin sayılarını artır ya Rabbi. Senin dinin uğrunda, İslam'a hizmet yolunda fedakarlık yapabilecek kardeşlerimizin sayılarını artır ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Kalplerimizi, gönüllerimizi camilerden ayırma. Camiler bizler için birlik, beraberlik mekanıdır. Ya Rabbi birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Camiler dostluğun, kardeşliğin en güzel şekilde ortaya konduğu mekanlardır. Ya Rabbi dostluğumuzu, kardeşliğimizi pekiştir Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Camiler aynı zamanda kurtuluşa giden yoldur. Hayyalel felah nidası, haydi kurtuluşa nidası bizleri kurtuluşa davet ediyor. Bunun farkındayız. Ya Rabbi bizleri kurtuluşu elde edenlerden eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Hayyâle salah nidası, haydi namaza ifadesi bizleri namaz kılmaya davet ediyor. Ya Rabbi bizleri ve neslimizi namaz kılanlardan eyle. Sana bağlı, sana itaatkar kullarından olabilmeyi bizlere lütfeyle Allah'ım. Ya Rabbi bu hayat yolculuğumuzda bizleri razı olduğun kullarından eyle. Akıbetimizi hayır eyle. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle. Bizleri kullukta daim eyle Allah'ım. Bizleri Kur'an yolunda eyle. Kur'an'ı kalplerimizin gıdası eyle. Maddi ve manevi dertlerimizin devası eyle Allah'ım. Bizleri Efendimiz'e layık ümmet eyle. Onun yolunda ve sünnetinde daim eyle. Onun ahlakıyla ahlakımızı tezyin eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Sana açılan ellerimizi boş çevirme. Rahmet ve inayetini gözleyen yüreklerimizi boş çevirme Allah'ım. Sevginle dolan gönüllerimizi boş çevirme Allah'ım. Amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Muhterem davetliler, Dürdane Sultan Camii Şerifi açılış töreni burada sona ermiştir. Katıldığınız için sizlerden Allah razı olsun. Bu camiyi Dalaman'a kazandıran Muammer Bey ve ailesinden de Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.